Adliyesi'nde görev yapan savcımızın veda yemeğinde buluştuk. Benim de çalışma imkanı bulduğum sayın savcımın her zaman adaletli ve dik duruşunu gerçekten anımsayacağız. Her daim yolu açık olsun diyorum ve sözü Kaymakam Bey'e bırakıyorum.
Çok hızlı oldu be. Evet, arkadaşlar, burada bu mecliste ilk defa gördüklerim de var. Adliye Teşkilatı'ndan olup avukat olarak görev yapanlar var. Öncelikle <clears throat> hepiniz hoş geldiniz. Yani Atakan Savcım, biz 4 aydır, tam 4 ay oldu bu arada. 4 aydır beraberiz. Ama kesin bir şey var. Hepinizin malumu. Dünya bir han, konan göçer. Ben giderim, adım kalır. Dostlar beni hatırlasın. Dünya da bir han. Biz de bir yolcuyuz. Gittiğimiz her yerde de maalesef belli bir zaman diliminde siz kendinizi Akyazı'nın yerlisi olarak tarif edenler bile en fazla bir ömür kadar buradasınız. Sizden öncekiler nasıl gelip geçtiyse nasıl, bizler de bir işte nefes, bir gün, bir ay, bir yıl, birkaç yıl bazen geliyoruz, kalıyoruz ve geriye gidiyoruz. Geride inşallah Atakan Savcımın adı kalır. Yani 4 aydır bizimle burada geçirdiği zaman diliminde biz çok kendisinden hem istifade ettik hem de bu yemeğin başında buradaki arkadaşlara bir espri yapmıştım. Aslında espri değil, gerçekti. Adliyenin çok kaliteli bir savcısını kaybettiniz ve yerine geleni yok. İş yükünüz de hayli artacak. Diğer giden savcı beyi de hesaba kattığınız zaman önünüzde zorlu bir süreç sizleri bekliyor arkadaşlar. Allah yardımcınız olsun hepimizin. <clears throat> Atakan Savcım da yani hem burada vatandaşla olan diyaloğunda Adliye Teşkilatı'nın maalesef bir kaymakam olarak bu eleştiriyi üzerlerine alınmasını tavsiye ediyorum hakim savcıların. Hep yanlış yorumladıkları bir konu vardır. Toplumla olan ilişkilerini kurgulama konusunda onlarla aradaki soğukluğu ve ördükleri duvarı kendi bağımsızlıkları ve tarafsızlıklarıyla ilişkilendirirler. Çok yanlış bir tutum bence. Bir savcı, bir hakim ilçede bulunduğu toplumla gayet güzel, iyi ilişkiler de kurup, iyi arkadaşlıklar da edinip, orada da gayet rahat bir biçimde adil, Allah'tan korkarak mevzuatı, kanunları, hükümleri de kimsenin hakkına, hukukuna girmeden, eğip bükmeden yerine getirebileceğinin çok güzel bir örneği var. Bu arada bu anlattığımın Turgay Savcım, Ahmet Turgay Hakimimle Ahmet Hakimim hem şey örneği, hakim örneği Hüseyin, Atakan Savcım da bunun savcı örneği.
Gerçekten toplumla, birçok kurumla, çevredeki komşularıyla, ilçedeki esnaflarla iyi ilişkiler bıraktılar. Buraya gelip burada bulunanlar bunun göstergesi. Buraya gelemeyip de mazeret bildiren bir o kadar kişi de belki yerin darlığından haber verilemeyen bir o kadar kişi de bu anlattığımın bir şeyi, nişanesi gerçekliğinin. O yüzden Allah yol açıklığı versin. Allah yolunu bahtını açık eylesin. Doğacak çocuklarını sağlıklı, sıhhatli bir biçimde kucaklarına alıp onu da analı babalı bir şekilde büyütmeyi onlara nasip eylesin. Vatana millete hayırlı bir evlat eylesin.
Amin.
Allah yol açıklığı versin savcım. Devam ediyoruz.
Evet,
Evet.
burada sözü Akyazı Asliye Hakimimiz Turgay Naz Hakime de devrediyoruz.
Evet, Yasin hızlı geçişler yaptığı için adapte olamıyoruz. Evet, Kaymakam Bey'in dediği gibi. Öncelikle davete icabet eden tüm arkadaşlarımıza, kardeşlerimize, dostlarımıza teşekkür ederiz. Hepiniz var olun, sağ olun. Atakan Savcımız Maraş'a tayini çıktı. Onun veda yemeğinde bulunuyoruz. Atakan Savcı aynı zamanda <clears throat> benim duruşma savcım da. Beraber aynı şekilde iddianameyi hazırlayan, mütalayı veren, kararı verdiğimiz, beraber çalıştığımız arkadaşımız. Biz kendisinden razıyız. Allah da kendisinden razı olsun. Biz memnunuz. Gerçekten <clears throat> hem çok üzülüyoruz. Gerçekten iyi bir savcıyı, çalışkan, özverili, fedakar, cefakar, böyle işini bilen, mesleğine adapte olmuş, dik duruşu olan bir arkadaşımızı burada Maraş'a gönderiyoruz. Hep böyle veda konuşmaları sıkıntılı olur bizim açımızdan da. En çok üzülenlerden birisi de benim oğlum oldu. Daha kankamı kaybettim dedi. Atakan Savcı ile aynı zamanda beraber maç oynuyordular. Burada avukat bey de burada mı? O da, onlar da burada beraber oynuyordular. Şimdi o üzülüyor. Sabah da diyor ki okula bırakacağım arabayla. Baba diyor Atakan Savcı diyor gidiyor, ben şimdi kimle takılacağım diyor. <laughs> Ya diyorum arkadaşın savcı, şimdi başka birisi yok mu falan. Seviyor kendisini. Böyle modelliyor da, örnek de alıyor. Gerçekten <clears throat> yaklaşık biz de burada 2 yıldır buradayız. Bizden önce Atakan Savcı buraya geldi. Görevimiz gereği buradan oraya, oradan buraya gidecek. Ben daha önce de Anadolu Adliyesi'nde sulh ceza hakimiydim. 4 yılda orada görev yaptım. Avukatlık da yaptım. Avukat meslektaşlarımız da var. Yani yargının birçok tarafında bulunduk.
Yani söyleyeceğimiz Atakan Savcı'yı kaybetmenin <laughs> hüznü içerisindeyiz. Gerçekten üzülüyoruz.
Benim memleketime gidiyor bu arada.
Evet, Kaymakam Bey'in de memleketine gidiyor. Kaymakam Bey'e de biz yurttan, okuldan, İstanbul'dan da arkadaşız. Böyle bir şeyimiz de var. Geçmişimiz de var. Buraya gelince de şey yaptık. Görüştük falan. Yeni yerinde, yeni görev yerinde başarılar diliyorum. İnşallah başarıların artarak devam etmesini diliyoruz. Bu fedakarlığının, özverisinin, Adalet Teşkilatı'na, adalete olan inancının devam etmesini diliyoruz. Başarıların daim olmasını dileriz. Hepinize teşekkür ederiz. Sağ olun, var olun.
Evet, değerli komiserlerim, Sayın Müftüm, Sayın Muhtarım, adliyemizin medar rektörü Selam Bey, yine zabıt katiplerim, değerli çalışma arkadaşlarım ve kıymetli Akyazılılar. Her birinize geldiğiniz için, bana eşlik ettiğiniz için çok teşekkür ediyorum. Bu bir veda yemeği olsa da asla bir veda değil. Ben buradan bir Akyazılı olarak gideceğim. Ömrümün ve mesleğimin geri kalanında daima Akyazı için çalışmaya ve Akyazı için hizmet etmeye devam edeceğim. Çünkü vatanın her köşesi bizim için kutsaldır. Akyazı'ya 2021 yılında geldim. Geldiğimde ilçemizde maalesef suç yoğunluğu çok fazlaydı. Uğraştığımız onca iş yükünün arasında bizi üzen olaylar oldu. Allah'a çok şükür çoğu sorunun üstesinden geldik. Akyazı'nın yine vefakar ve cefakar insanları sayesinde birçok sorunun üstesinden geldik. Maalesef 6 Şubat depremlerinde birçok vatandaşımız hayatını kaybetti. 13 Şubat tarafından, 13 Şubat tarihinde HSK tarafından Hatay ilinde geçici görevle görevlendirilmiştim. Deprem soruşturmamı yürütmek için. 13 Şubat tarihinde Hatay'a gittiğimde halkımızın bu acı ve felaket, yüzyılın felaketinde o vakur ve onurlu duruşunu, yine yardımsever hallerini görünce duygulandım. Oraya gittiğimde insanların yine yardım bekleyişlerini ve milletçe yardımlaşma, merhamet duygularımızın arttığını bizzat teneffüs ettim. O Hatay ilinden dönerken Akyazı'ya oradaki kardeşlerimi yalnız bıraktığım için ayrıca içimde bir hüzün olmuştu. Dedim ki benim burada kalmam lazım. Deprem bölgesinde benim devam etmem lazım.
Yine Hakimler Savcılar Kurulumuzun 100 kararnamesinde Kahramanmaraş ilimize atamam oldu. Bunun için yine Hakimler Savcılar Kurulumuza ve meslek büyüklerimize teşekkür ederim. Akyazı için elimden geleni yaptım. Özveriyle, başarıyla ve arkadaşlarımın bana yardımlarıyla elimden geldiğince çabaladım. Çorbada bir nebze tuzumuz olsun diye sivil vatandaşlarımızla, yardım derneklerimizle, müftülüğümüzle, çeşitli organizasyonlara ve sivil toplum kuruluşlarının etkinliklerine katıldım. Akyazı'nın inşallah ileride daha iyi bir seviyeye, daha iyi bir yaşam koşullarına ve daha mutlu bir topluma kavuşması için her zaman çalışacağım. Buradan bir kardeşleri olarak ayrılıyorum. İnşallah Kahramanmaraş'a yolunuz düşerse her zaman beklerim. Kardeşlerimden ve sizlerden haklarınızı helal etmenizi istiyorum.
Helal olsun.
Allah'a emanet olun.
Plaket takdimini yapmak için Kaymakam Bey ve savcım sizi böyle alalım.
Başsavcı olarak geri alacağız.
İnşallah.
Yani
Evet, teşekkür ederim arkadaşlar. Çok sağ olun.
Savcımıza bu ilgisinden dolayı da çok teşekkür ediyoruz.
Akyazı Spor maçlarının hepsine gittim arkadaşlar.
Bizi hiçbir maçta yalnız bırakmadı. Sağ olsun.
İnşallah, inşallah bölge amatör ligine yükselir. Taraftarıyım. Başkanımıza Allah'tan kolaylıklar dilerim. Takımımıza da başarılar diliyorum.
Biz bir dost, bir arkadaş kaybettik diyelim yani biz de. Bir şey oldu mu aradığımızda diyorduk ya bir Atakan Savcı'ya soralım hani ne olur ne gider diye.
Şöyle bir
Her zaman
Hayatta mutluluklar dileriz.
kankanda da bir poz ver.